Bu listeyi biz dahil daha ne kadar paylaşsak az gelir arkadaşlar. Biliyorsunuz sekiz Eylül doksan dokuz sonrası sigortalılara adil ve kademeli emeklilik için geçiş modelini EMADDER dosyasının içinde Sayın Mihriban Uğurlu'nun da çalışmalarıyla beraber geçtiğimiz günlerde bir yine genel kurul toplantıları vardı biliyorsunuz. Bütün milletvekillerine, meclisteki, bakanlıktaki bürokratlara, yine genel başkanlara hızlı bir şekilde yetiştirmeye, iletmeye çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Yine, yine muhalefet partisi milletvekillerinden, yine en azından mecliste bu konuyu daha fazla gündeme geçecek kişilerden sosyal medyada Sayın Mihriban Uğurlu'yla bir toplantı. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi Avukat Sibel Suiçmez kendi sosyal medya hesabında kademeli emeklilik konusunda hem fotoğraf paylaşıyor bir Sayın Mihriban Uğurlu'yla, temsilcileriyle EMADDER'in, hem de Emeklilikte Adalet Derneği'nden Mihriban Uğurlu ve Coşkun Şatır'ın ziyaretlerinden mutluluk duydum diyor. Kendilerine nazik ziyaretlerinden ötürü teşekkür ediyorum diyor ve bu konuyu sunulan dosyayla beraber, yine az önce sizlerle paylaştığımız listeyle beraber mecliste daha fazla gündeme getireceğinden bizim kuşkumuz yok. Umuyoruz sadece muhalefet milletvekilleri, sadece muhalefetin temsilcileri kademeli emeklilik konusunda evet biz yapacağız edeceğiz desinler tabii ki, ama biraz da artık iktidardan da, Cumhur İttifakı'ndan da, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan da biraz ses çıksa kötü olmaz arkadaşlar. Şu listeyi daha çok paylaşacağız. Şu liste daha çok gündeme gelecek. E Y T'den sonra ne yazık ki bir günle, bir haftayla, bir ayla on yedi yıl, yirmi yıl gibi bir hak kaybı söz konusu. Bu kaybın giderilmesi için çalışmalar devam edecek. Buradan tekrar EMADDER çalışanlarına da, temsilcilerine de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.